Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün traktörü güzelleştirme videosu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda ben varım. Çünkü kardeşim kameraman. Şimdi e, malzemelerimizi göstersin. Traktörü güzelleştirme videosu. Göstersin yakından. Şimdi uzaktan çekim yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, malzemeleri takacağız. Galiba bu ilk böyle takılacak. Öyle biliyorum kardeşimden. Sizi videosuz bırakmayalım diye aklımıza bu geldi. Şunu bir takalım. Arkadaşlar şuraya çıktı. Şurayı takayım, karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bunu tak taktım. E, zor taktım arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bu buraya galiba. Arkadaşlar birincimizi tamamladık. İkincimiz de burada. Bunu da tamamlıyoruz. Allah. Heh. Taktım arkadaşlar. Arkadaşlar ikincimizi de tamamladık. Bu kafa galiba. Evet. Üçüncümüzü de tamamladık. Üç oluyor, evet. Arkadaşlar bu, bu nereye? Heh heh, bura. Gördüm arkadaşlar. Bu da alttan takılıyor galiba buraya. Allah. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle yaptık. Ee, evet arkadaşlar, şeyimiz böyleydi. Kardeşim de motoru güzelleştirmiş ama çok güzel yapmıştı. Arkadaşlar ben de bunların parçasını çıkartıp yap yaptım. Ee, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.